Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft oynanış videosuyla karşınızdayız. İlk olarak
Videoyu ben çekiyorum.
ilk olarak ağaçlarımızı keseceğiz. E, ben inekleri öldürürken Ümit arkadaşımız ağaç toplayacak.
Game mode'da kalmışım.
<clears throat> Sende kılıç var mı ya?
Kılıç yok da e, şey var. Çubuk.
Ve game mode kullanmayı düşünmüyoruz. E, hileler açık ama teleport falan atacağız kaybolduğumuzda. Yani <clears throat> game mode zaten e, part part videolarda olacağımız için. Dediğim bölüm bölüm yani her şeyi yaptığımızı göstereceğiz. Bir saniye, sen neredesin?
Ben mi? Baş doğduğumuz yerdeyim.
Ümit. Geldim. <clears throat> İnek mantarları alayım ben. Bu arada adada doğduk.
Tam da hayallerim gerçek oldu.
Benim de hayallerim suya düştü aksine.
Ben adada doğmak istemişimdir.
Neyse. Ee, bir yirmi beş otuz dakika olacak videomuz. Ee, bir crafting yapayım ben. Ondan sonra kılıcımı yapayım.
Yap.
Sana ne yapayım, balta falan?
Balta yap bana bir tane. Ben de ben de yaparım ama yani sen crafting yaptığın için yani yap, yap bana bir tane.
Yanıma gel.
Geldim.
Geç önüme.
Mod indirmeyi düşünüyoruz bu arada. E, istediğiniz bir mod varsa onu indirebiliriz.
Yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Ee, ona göre bir mod yükleyeceğiz yani. Modsuz Survival ayrı çekeceğiz. Bu normal. Modsuz Survival. <clears throat> Ah, İnekler ölecek.
Burada hep e, burada hep Ladina odunu var.
Ya fark etmez abi. Yani adada olduğumuz için sen şeyleri yapmayı unutma. Yani çok küçük bir adada değiliz ama bir şeylerinin fidanlarını falan almayı unutma.
Neyi?
Ağaç dikeriz.
Abi kocaman ada zaten.
Abi kocaman küçücük ne fark eder? Senin açlık durumun kaç?
Açlık mı? Bir, bir tık gitti. Yarım tık.
Abi ben koşa koşa inek öldürüyorum. Benim rahat. Dört tık gitti yani. Ama on iki tane de etimiz, sekiz tane derimiz var. <clears throat> İnek aramak sıkıntı ya. Aslında bayağı bir inek vardı da. Sadece inek var. Sorun orada. Sadece inek.
İnek. Başka koyun yoksa nasıl yatacağız yani?
Abi yatmayalım ya. Örümcek ipleri bulup veya bir yarık bulup içine girip yani bir terk edilmiş mağara örümcekleriyle kaplı bir maden bulursak orada zaten ip bir sürü oluyor.
Çok iyi olur.
İpten yün, yünden yatak yaparız yani.
Neredesin sen?
Odun kaç tane oldu?
Odun mu? kırk sekiz tane ladin, otuz dokuz tane meşe, e, bir de on sekiz tane işlenmemiş ladin. İyi yani.
Ee, bir on tane sen işlenmemiş ladin bırak bize.
Bırakırım da sen neredesin?
Kömür yaparız. Bir taş arayacağım ben.
Nerelere gelmişsin sen ya?
Abi ne bileyim ben. <clears throat> İnek arayışındayım. Zaten dağın içini falan mı kazsak ev yapmak için? Kürek yapayım ben. Sıkıntı oluyor. Toprak kazmak.
Bu aynı crafting değil mi?
Aynen o.
Sonra şey fazladan
Da- dağın içine bir, bir bu gecelik kulübe mi yapsak veya birkaç bölümlük.
yaparız.
Şu an
Sonra e, şey e, taşınalı tekne yapıp e, yani karaya kara bulalım.
başka adalara falan.
Aynen. Adalar, ada ada gemileri.
Abi zaten odundan direkt yapılıyor yani. Çok kolay. Gösteririz. Hem sen yaparsın video çektiğin için. Gösterirsin yani yeni başlayan arkadaşlara. <clears throat> Bu arada e, sürüm soracaksınızdır belki. bir nokta yedi nokta iki oynuyoruz.
Ve bende texture pack var. Yani isteyen olursa veririm beğenirseniz. Link atabilirim.
<clears throat> Link isteyen var şu an, ben varım yani.
Tamam, sana atarım. Yani Okan şu anda e, texture pack'siz oynuyor.
Ya bence böyle daha zevkli ama ne bileyim yıllardır buna alışmışım yani.
Ben de buna alıştım. Normale giriyorum. Bu nasıl bir dünyadır diyorum.
Ah. Neyse ya. Yani ona da alışırım ben, sorun değil de.
Aa, bu ne?
Bayağı bir odunumuz olacak diyeyim.
Düştüm. Sen bana T P.
Arkandayım zaten.
He, doğru.
T P yine gerek yok.
on tanecik taş mı yani?
Biraz daha büyütürsen güzel olur.
Fırını İçeriği mi?
Aynen. üç tane altmış dörtlük koysun.
Ya bize yetmez mi bu ya? Köşelere yatak. Biz şunu ısıtayım. Şunun altına odun attım ben de.
Meşale koysaydın şuraya.
Me-, e, kömürümüz yok yani. Sen bana işlenmemiş odun versen.
İşlenmiş oldu. Hepsini işledim.
Abi. Ayır dedim ya on tane. Neyse şunu alalım. Ya sen şu, ben odun işine gelemiyorum. Sen al onu, ben fidan dikeyim.
Sen fidan dik ben. Fidan var mı bende? Ha varmış bir tane, al vereyim. Sen dikersin.
Yok ya, bende yedi sekiz tane vardı. Yeter. Bir köşeye ayıralım. Sende de skinli gözüküyorum değil mi?
Evet.
Ne bileyim, balıma geldi yani. Steve değişti bende. Otomatik oldu ama az yüzü yok bunun.
Ama bir şey diyeyim mi? O sadece online ve e, o isimle olunca gelir.
Abi sürekli bu ismi kullanıyorum ben. <clears throat> Yani dünden beridir kullanıyorum.
Tamam.
Ha, sandık varmış. Sandığı da köşeye bir yere atayım.
Aa, suya düştüm.
Su bir şey olmaz ya. Ha, bir dakika, et olduysa. Çok acıktım. Koşamıyorum bile.
Al sana ekmek vereyim.
Bir dakika. Bir saniye. Şunu yiyeyim.
Tamam.
Eh, elma at. Bir tane. Açlığım do... Ah, ekmek. Bir dakika ya. Biftekleri sürekli... Yani. Neyse. Doymuşum da. Sandığa atayım ben şu yemek. Derimiz var. Derimizle bir zırh mı çeksek? Pantolon falan mı yapsak?
Bilmem. Yap. Aynen deriden yapalım. Güzel olur. Şimdilik.
Ee, zırh iki tane yaparız.
Şunu yap ya.
Zaten yedi sekiz tane istiyor. E, iki tane deri ceket yapayım mı?
Yap sen bilirsin. Yap iki tane, aynen yap yap.
Bir kask, bir ayakkabı yapabiliriz. İki tane deri ceket yapabiliriz.
İki tane deri ceket yap.
Tamam. Ah.
At.
<clears throat> Ben şu anlık giymeyeceğim.
Ben giyeceğim. Hı, buldum Steve.
Aa, karanlık olmuş. Abi evin önünü kapatalım.
Aynen. Şu benim ağaçtan kapatır. Aa, oradan mı kapatacağız?
Evet. Ee, sen bir tane şey yapsana, kapı.
Ladin kapısı.
Ya şeyi fark etmez yani. Ne olursa.
Ama o bir sekizde oluyor değil mi?
Aynen renkler bir sekizde geliyor.
Yok, e, şey türü. E, ağaç türü. Aa, iki tane yaptım lan ben de.
Abi e, kapı neyle yaparsan yap bu renkte oluyor. Ama zombiler kapımızı kırabilir. Sende kılıç vardı zaten. Atmıştım.
Bende kılıç var. O şey, ba-, baltam bitecek.
Zombi gelirse kafasına vururuz. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Kaç dakika oldu video?
Video mu? Bil-, bilmiyorum, bakamıyorum işte. Şeyde Fraps'tan çekiyorum ya.
Tamam. Ne yapalım?
Bir dakika.
Gece avına çıkalım mı? Heh.
Bir dakika ba-, bakıyorum. Şu anda çekiniyor. Çekiliyor, evet. Kaç dakika olduğuna bakabilseydik iyi olurdu.
Ta, önemli değil ya. Şuraya şey koysan. E, nedir onun adı? Ya, işlenmemiş odun, odun yoktu değil mi?
Aa, vardı, işlemişim.
Versene bana. Kazma. Değil, balta.
Balta bitti. Bir şey kıza-, kırabilirsin.
Bir şey lazım zaten sadece.
Aa, burada bir şey de spawn olmuyor baksana.
Bir. Ay, e, zorluğa baksana. Gel.
Normalde
Buyur. Buyur buyur içeri.
senin o
Benimki de normal. Neyse.
vardır da burada spawn olmuyor.
<clears throat> İlk gece zaten hep böyle oluyor neredeyse.
Bir sabah olsa da videoyu kessem mi ki?
Aynen videoyu ke- bitir, sabah olunca açarız.
Tamam.
Örümcek gördüm.